Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde 5 dakikada bebek gibi bir cilt için sıkılaştırıcı, onarıcı bir gece kremi hazırlayacağız. Tam bir nem bombası yapacağım arkadaşlar bugün size. Sıkılaştırıcı, canlandırıcı özelliği çok çok yüksek. Kendiniz gece süreceksiniz, sabah cildinize inanamayacaksınız. 15 gün boyunca bunu tekrarladığınız zaman kendi cildinizin farkına varacaksınız. Güzelleştiğinizin, gençleştiğinizin, kırışıklıklarınızın dolduğunun farkına varacaksınız. Sürekli olarak bu kremi uygulayacaksınız. Şimdi ben bu kremi çok fazla yapacağım. Çünkü anneme ve birkaç sevdiğime de armağan etmek istiyorum. Önce sizlere fazla uzatmadan malzemeleri sayacağım. Evinizde eğer natürel aloe veranız varsa aloe veranızı kullanın. Benim aloe veramı artık daha fazla kıyamadığım için aloe vera jelim var şöyle. Bugün uygulamamda bunu kullanacağım. Yanına salatalık. Salatalığın cilde etkilerini zaten biliyorsunuz. Cildinizi gençleştirici özelliği çok yoğun bir şekilde salatalığı mevcut. Tam bir nem bombası diyebilirim salatalık için. Gözeneklerinizi sıkılaştıracak, kırışıklıklarınızı düzenli kullanımda kırışıklıklarınızı dolduracak. Ben sizi de fazla sıkmadan yavaş yavaş başlamak istiyorum ama maskeme başlamadan önce videomu izliyorsanız, şu an bana ulaştıysanız rica ediyorum beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ki ben de daha çok sizlerle bu tarz içerikler paylaşabileyim. Evet, başlıyorum. Şimdi önce salatalıklarımızı soymanızı istiyorum sizden. 2 tane salatalık kullanıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ben kremimin miktarını fazla tutacağım için 2 tane aldım. Siz sadece kendiniz için yapıyorsanız bir tane de kullanabilirsiniz. Miktarı kendinize göre ayarlayın lütfen. Salatamızın soymuş olduğumuz kabukları da arkadaşlar israf etmeyin, atmayın. Bunları da göz altlarınıza koyarak gözünüzde oluşan şişlikleri, göz altında oluşan torbaları ve morlukları biraz olsun dindirebilirsiniz. Bunu sürekli ve devamlı yaptığında ise bunların kaybolduğunu göreceksiniz. Şimdi önce ben salatalıklarımı rendelemekle başlayacağım işe. Tamamen %100 evdeki malzemelerle natürel, doğal bir şekilde gece kremimizi elde edeceğiz. Tam bir nem bombası. Biliyorsunuz salatalığın yüze olan faydaları anlatmakla bitmez. İçerisindeki mineral ve vitaminler bakımından çok zengin olduğu için yaşlanma ile savaşacak ve cildinizi olduğundan daha dinamik, canlı bir yapıya kavuşturacak.
Salatalığımızı önce rendeledim. Şimdi bunun suyunu ayıracağım. Bunun suyunu direkt aloe vera jelimin içine ayıracağım. Çünkü bunun suyunu direkt aloe vera jelimin içine ayıracağım. Ben evde biriktirdiğim krem kutularına koyuyorum bu şekilde yaptığım jelleri, maskeleri. Ama bugün dediğim gibi anneme, birkaç arkadaşıma daha hediye edeceğim için büyük kutuda yapacağım ki daha rahat olsun benim için. Bu arada yaptığımız kürleri, jelleri özellikle aloe veralı olanları yaz aylarında çok fazla tercih etmelisiniz. Çünkü güneş yanıklarına, vücudunuzdaki yanık lekelerine çok fazla etki yapma özelliği var aloe vera bitkisinin. Ben bunların fazla kalanını biraz buzluğa koyacağım. Buz kütleleri şeklinde olacak. Daha sonra banyodan çıktıktan sonra yüzüme buzluktan aldığım o donmuş olan kısmı masaj yaparak yedireceğim. O soğuğun verdiği etkiyle kılcal damarların genişlemesi olanlar yüzünde bunları küçültecek ve yüzünüzün kan akışını hızlandırarak yüzünüzün aktif şekilde canlanmasına izin verecektir. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Ama bugün amacımız krem yapmakta, ufak bir bilgi vermek istedim size. Şimdi bunun suyunu sıkıyoruz. Bakalım ne kadar suyum çıkacak. Şimdi salatalığımızın suyunu sıkıyoruz önce. Kreminizin rengine de bayılacaksınız. Dokusuna da bayılacaksınız aynı şekilde. Salatalığın suyunu sıktığım zaman şu miktarda bir sıvı salata suyu elde ettim. Şimdi bunu dediğim gibi ben direkt aloe vera jelimin içinde, kutusunun içinde yapacağım için 2 tatlı kaşığı salatalık suyu koyuyorum. Eğer arkadaşlar yüzünüz çok fazla kuru ise yüzünüze bir çay kaşığı tatlı badem yağı ilave ederek kreminizin içerisine kullanabilirsiniz. Bunu daha da çok zenginleştirmek isterseniz bir tane E vitamini de koyarak kullanabilirsiniz. Ben bunu özleştirdikten sonra maskemi daha çok etkili hale getirmek istediğim için bu malzemeleri de ilave edeceğim. Ama önce iki malzemeyi harmanlıyoruz. Bir çay kaşığı tatlı badem koyarsanız eğer yüzünüz çok kuruysa güzel bir nem bombası hazırlamış olacaksınız cildiniz için. Son olarak E vitaminimi ilave edeceğim gece kremim için. Bunu kırarken bir peçete kullanırsanız sizin için daha faydalı olacaktır. Çünkü elinizi kesme ihtimali çok yüksek. Ve bunu boşaltması da olduğundan hayli zor. Ben kremden dediğim gibi bir miktar ayıracağım ve bunu buzluğa atacağım. Çünkü ben soğuk olarak yüzüme bunu yedirmeyi, yüzümdeki rahatlamayı daha çok seviyorum. Diğer jelleri de arkadaşlarıma ve anneme hediye edeceğim.
Evet, bu çok fazla yeşil olduğu için kremi göremediğinizi düşünerek şöyle küçük şeffaf bir tabağa aldım. Artık kremim hazır şekilde. Ben bunu gece kremi olarak kullanıyorum. Çünkü gece yüzümüz dinleniyor ve daha fazla etki yaptığını düşünüyorum. O yüzden gece kullanıyorum. Dinlenmiş, temiz, makyajdan, kirden, pislikten arınmış yüzünüzü uygularsanız daha fazla etkisini göreceksiniz. Şöyle elimde göstermek istiyorum size. Göz altı çevrelerinize, yüzünüzün her bölgesine uygulayabilirsiniz. Badem yağı eklediğimiz için özellikle kuru olan bölgelerinizde çok fazla seveceksiniz. Ve kreminizi 15 günde bir tekrarlayacaksınız. Arkadaşlar bunun içerisinde aloe vera olduğu için ömrü 15 gündür. 15 günden fazla lütfen bu kremi tüketmeyin. Eğer daha fazla ömrü olsun istiyorsanız benim yapacağım gibi buzdolabında, buzlukta bunu dondurarak, buzluktan çıkartarak yüzünüze uygularsanız daha güzel olacak, daha fazla ömrü olacaktır. Gördüğünüz gibi bebek gibi bir cilt için canlandırıcı, gençleştirici, iyileştirici özelliğine sahip bir krem hazırladık sizlerle beraber. Sizler de sevgili arkadaşlarım videoyu izledikten sonra beğendiyseniz, beğenmediyseniz olumlu olumsuz yorumlarda bunları benimle paylaşırsanız ya da ne tür kürler, ne tür maskeler istiyorsanız bunları da benimle paylaşırsanız bunları da sizin için paylaşacağım, uygulayacağım. Görüyorsunuz biraz önce elimin üzerinde denedim. Bakın nasıl ilk uygulamada bile nasıl canlı duruyor, farkında mısınız? 15 gün boyunca uyguladığınız zaman ki farkı siz kendiniz gözlerinizle göreceksiniz. Bu şekilde aloe vera ve salatalıklı gece kremimiz hazır. İyi kullanmalar diliyorum. Sizler de bana kanalımda destek olmak için abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.